Sayı vermekten vazgeçiyorsun part iki. Bak bu soruda ne kadar verirsen ver tutturma ihtimalin çok düşük. Öğretiyorum nasıl yapılacağını, iyi seyret. birden sekize kadar olan sayıların tamamı iki tanesi çıkarma şeklinde, geri kalan toplama şeklinde verilmiş ve cevap sekiz bulunmuş. A çarpı B çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bak şunu düşün bir ilk önce. birden dörde kadar olan sayıları toplasan bir, iki, üç, dört toplasan cevap on yapar. Doğru mu? Doğru. Peki ikinin önüne eksiği koysan bir eksi iki artı üç artı dört. Bu sefer cevap kaç yapar? altı yapar. Ben sayıyı iki değiştirmeme rağmen cevap dört azaldı. Veya birden altıya kadar olan sayıları topluyor olsaydın cevabın ne gelecekti? yirmi bir. Ama ben bunların içlerinden mesela desem ki dördün önündeki işareti değiştirdim. Eksi dört artı beş artı altı. İstersen burayı topla. altı, on bir, on dört, on altı, on yedi, dört çıkardın. on üç geldi. Cevap ne kadar değişti? sekiz değişti. Ama ben dördün önüne eksi koydum. Yani hangi sayının önüne eksi koyarsam o iki katı kadar fark ediyor cevapta. Şimdi baktığımda burada birden sekize kadar olan sayıları yerleştirmiş olsaydım, hepsini toplamı olarak yerleştirmiş olsaydım, birden sekize kadar olan sayıların toplamı sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı mı gelecekti? Evet. Ama benim burada cevabım sekiz geldiğine göre otuz altıdan sekizi çıkardığımda ne kadarlık bir azalma olmuş? yirmi sekizlik bir azalma olmuş. Demek ki yirmi sekizlik azalma olduğuna göre az önce öğrettiğim mantıktan ötürü on dörtlük sayı fark etmesi lazım. Bu on dördü oluşturabilecek sayılar altı ve sekizdir. Bunların çarpımı da kırk sekizdir. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok işine yarayacak. Görüşmek üzere, sevgilerle.